Hanımım, korkutuyorsunuz beni. Öyle yapmayın. Ben sizi hiç böyle görmedim. Hadi ne olur izin verin. Ya bir doktor çağırayım ya da İbrahim Bey'e haber vereyim ha?
Benim derdim zaten doktor. Doktor bitirdi beni. Doktor bitirdi beni. Benim derdime çare değil ki doktor.
Neyiniz var?
Ah Nurgül. Ah.
Hayırdır?
Ah sorma. Sana söyleyeceğim. Ama ağzını çok sıkı tutacaksın.
Tabii.
Bunu tek başıma taşıyamayacağım. Emir'e test yaptırdım. Emir bizim çocuğumuz Nurgül. Bizim çocuğumuz.